Sifo alıyorum. Almışım lan Sifo.
Mito ne yaptın dur.
Revolver ha? Oy. Güzel combo. Very nice brother.
Olur çok güzel ya bu oyunda.
Bak mesela P U B G'de Superlight'la oynadım. Bu oyunda şeye geçtim. üç yüz beş. Çünkü seri.
Sebebini sorabilir miyim hocam?
Seriyiz hocam. P U B G yavaş oyun. P U B G çocuk oyunu.
Nasıl seri ise Superlight kullanman gerekmiyor mu?
Hayır hocam. Daha küçük mouse, daha keskin hareketler.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Daha ağır ama pil var üç yüz beşte.
Ama ben lityum pil kullanıyorum.
Ya, Superlight'tan yine de hafif değildir.
Çok hafif oluyor. Yani çok bilmiyorum, gramını ölçerim aslında. Hassas terazi var. Şey yapacağım ya. Dur anlatacağım. Şunları bir vurayım da. Hayır. E gel. E hadi. What? O ne lan? Kayboldu. Nasıl kayboldu ya? İlginç. Aha. üç yüz beş kullananlar için ya da pilli mouse kullananlar için teknik göz söyleyeceğim birazdan. Ben de bugün keşfettim. Ama ne kadar verimli bilmiyorum da birazdan şu fightlar bir durulsun hocam, bir sakinleşelim.
Aa.
Pilli mouse'unuz varsa şu olaylar <laughs> harbiden bir bitsin de.
Olaylar bilirsin.
Aha.
Ne yapıyorsun deli? What? Basket! Kobe! Vasiyet oldum chat. Ya. <laughs> Hayır. Hayır.
Nothing without God.
Aha o ne lan?
Nothing without God. With the cross and the sword.
Hocam selamun aleyküm. Allah. Oh shit shit shit. Ya beni bırakın. Nice. <laughs> O neymiş öyle ya? Çok sinirliler. Çok sinirliler chat. Güzel oynadı ha. Bu çocuk da oyuncuymuş yani. Ama biz kadar değil tabi. Magnum vursaydım daha kolay olurdu da Magnum vuramadık. Fuck. Alo.
Peki abi. Şey mi çıktı? Bloodhunt Mobile. E bir kişi daha var. Nerede lan bu? Minimap'te adam vardı. Arkadaşlar yeni oyunumuz Bloodhunt Mobile'a hoş geldiniz. Kaybolmuş o ya. Uy ne güzel gözüküyor, sokağa bak. Tipi hocam ne düşünüyorsunuz, az önceki arkadaşı gördünüz mü acaba?
Hocam bir bakamadım ya, kusura bakmayın.
Hocam ayıp ediyorsunuz. Siz bile izlemiyorsanız bu yayını ben kapatıyorum.
Hayır, izliyorum yanında hocam.
Tipi hocam siz de izlemiyorsanız artık kapatacağım galiba. Ee, Voided beş kişiye abonelik armağan etmiş. Çok çok teşekkür ederim Voided. Hoş geldin. Using weapons or powers in public reveal. Çok sesi var ya. Kuşun. Kuşum geliyorum. Oh shit. Bayağı yedik herkesi bu arada ya. Keşke kılıcım olsaydı az önce. Sanki şuradan biri gelecek gibi. <laughs> Ya ben bu oyunu biliyorum ya. Easy. Ben galiba bu oyunu bitirdim chat.
Mezbahaya çevirdik. Mezbahaya. Aa shit. Öldü. Woo! Gameplay baby. Ha? Gameplay diyoruz hocam. Huh. Hocam gameplay var elimizde yerseniz. Bug'a girdim. O kadar loot var ki yerde. Aa, Golden S M G. Golden S M G. Golden S M G. Öl. Wow. Çok zor öldü ya. Ölmek bilmedi mübarek. Ne loot bulmuş yalnız ya, bu ne? Kaç? Aa, bir v bir. Kaç? on bir kilim var. Okey. dört, üç, iki, bir. Let's go. Bizim aslında şey almam. Purple. Purple. Mor lazım bize de bulamayız şu anda. Purple.
Mito bu Battle Royale oyununu yemiş bitirmiş kardeşim. Bizim yiyip bitirmeyeceğimiz oyun yok. Hadi eyvallah. Hadi eyvallah. Severek oynuyoruz hocam. P U B G'yi bunu odaklandığım kadar odaklansam yine P U B G'yi de eskisi gibi oynarım da P U B G'ye mesela bu kadar odaklanamıyorum. Bu yeni bir oyun olduğu için odaklanarak böyle iyi oynuyorum. Yani her oyunda aslında oynarken full tam performansımla oynamıyorum oyunları. Oyuna ne kadar odaklandığımla çok alakalı benim performansım. Bunun dadı daha damağımda olduğu için bunda bayağı odaklı güzel oynuyorum. Yani düşünerek oynuyorum. P U B G'de yani. Yoksa aim aynı aim, beyin aynı beyin ama işte oyunun hissiyatı farklı oluyor. Şunun dadını bilenler bir like atabilir mi YouTube ya? O son vurduğum adam bayağı iyiydi bu arada ya. Aha gördüm. Aa. Ha, bu şekilde diyoruz. <laughs> Tutturamadı salak. <laughs> Allah. Ya bak. Çıktı, gördün mü? Kışkırtma yapamadık buna ya. <laughs> Bu oyunun sonunda çok güzel yakışırdı kışkırtma ya. G G's. Sevgili YouTube, eğer keyif aldıysanız oyunumuzdan beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.